Ödemiş Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü, Ödemiş'in düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılı etkinlikleri kapsamında spor şenliği düzenledi. 100. yıl etkinlikleri kapsamında düzenlenen spor şenliğinde güreş, badminton, basketbol turnuvası, voleybol turnuvası, masa tenisi, 5000 metre koşusu, bisiklet, atletizm, survivor, yüzme sporlarında müsabakalar düzenlenecek. Ödemiş Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü Beden Eğitimi Öğretmeni Murat Akçıl şunları söyledi.
Hizmetini vereceğiz. Müsabakalarımızı ilk gruplarda 4 grup olarak oluşturduk. İki tanesi 4 takımlı, iki tanesi 3 takımlı olmak üzere 14 takımımız mevcut. Gruplarda birinci olanlar yarı finale çıkacaklar. Yarı finalde tekrar kura çekeceğiz. Kazananlar final, kaybedenler 3. 4. maçı oynayacak. İlk grup müsabakalarımız 25'er dakikalık iki devre halinde oynanacak. Yine müsabakalarda sertlik olmamasını diliyoruz. Sarı kart, kırmızı kart uygulamalarımız olacak. Onun dışında başka da kurallar aynı şekilde uygulanacak. Herkese başarılar diliyorum.
Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş şöyle konuştu.
Kurtuluşumuzun 100. yılında bu ülkeyi, bu ilçeyi bize emanet eden, bizim bugünleri yaşamamızda kanları, canları, terleri olan tüm şehitlerimizin anısına spor karşılaşması da Atatürk'ün geleceği gençleri, çocuklarımıza armağan etmesi kadar önemli ve değerli. Biz de bu günleri şehitlerimizin ve geleceğimizin iradesini ortaya koyabilmek için çocuklarımızın her alanda spor yapabilmesini, Spor Hizmetleri Müdürlüğümüzün tüm bünyesindeki arkadaşlarımızla böyle bir etkinlik düzenlendi. Başta müdürümüz olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarıma bu anlamda teşekkür ediyorum çokça. Diliyoruz ki daha çok çocuğumuz spor yapsın, kötü alışkanlıklardan uzak kalsın, anne babalar da onlara destek olsun. Değerli hocalarımız da çocuklarımızı gerektiği şekliyle zeki, çevik ve ahlaklı sporcular yetiştirme adına onlara katkıda bulunsunlar. Bu anlamda bu yarışmadan çok sporun coşkulu, mutlu, başarılı bir şekilde geçmesini diliyorum. Sporcu çocuklarımıza, gençlerimize başarılar diliyorum. Annelere de sabırları için, destekleri için çok çok teşekkür ediyoruz. İyi karşılaşmalar diliyoruz. 100. yılımızın bu anlamda kutlanmasında katkı sunan özellikle çocuklarımızın sahip çıkması adına da onlara çok çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.